Merhaba. Bugünkü kitabım Italo Calvino'nun Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu. Birçok okur için okumayı hedefledikleri ama bu hedefi sürekli erteledikleri, çünkü çok zor olan kitaplardan bir tanesi. Biz okurlar olarak, edebiyat severler olarak neden zor kitapları tercih ediyoruz, seviyoruz, onları okumayı bir hedef haline getiriyoruz? Benim buna şöyle bir cevabım var. Edebiyat sonsuz bir dünya. İçinde dehlizler var, labirentler var. Sınırları sürekli aşılacak engeller var ve okurlar bu dehlizlerin içinde dolaşmaktan, bu yolları yeniden ve yeniden keşfetmekten, o engelleri aşmaktan, sınırlarını aşmaktan edebiyatın keyif alıyorlar. İnsan da aslında sınırları seven, güve-, güvenli alanları, korunaklı alanları seven bir varlık olmasına rağmen o da aslında sınırları aşmayı, e, isteyen bir varlık, meraklı bir varlık ve dolayısıyla tüm bunlar bir araya gelince eğer bir okuma sürecine girdiyseniz, edebiyatın o hazzını keşfettiyseniz hep daha zoruna, edebiyatın da sınırlarını aşacağınız başka bir hedefe doğru yol alıyorsunuz. İşte bu kitap onlardan biri. Calvino severler bana katılacaklardır. Harika öykülerin yazarı Calvino. Onun öykülerine baktığımızda bizi en çok etkileyen şey, günlük yaşamımızda, genel olarak yaşamda sözcüklere döksek dahi ifade etmekte zorlandığımız duyguları hiç o sözcüklerden bahsetmeden bir hikayenin içinde olduğu gibi bize verebilmesi. Yani bir hikaye okuduğunuzda Calvino'dan hiç aşk sözcüğü duymadan aşkı hissedebilirsiniz, mutluluğu hissedebilirsiniz, birinin kederini hissedebilirsiniz, sevinci hissedebilirsiniz. Aynı zamanda sizin içinizin tercümanıdır. Yaşamda size dayatılan kurallar, engeller, yasalar, bunlara itiraz eden bir yazardır. İktidarı istemez, iktidara karşıdır, her şeye muhaliftir. Öykülerinde bunları da görürsünüz. Şimdi dediğim gibi bu kitap zor. Peki zorluğu nereden geliyor? Şöyle, e, bir kış gecesi eğer bir yolcu zaten adıyla olaya başlıyor. Fark ederseniz bir kış gecesi eğer bir yolcu. E sonra bir belirsizlik, bir muallaklık var. Kitabın aslında neyle, kitabın içinde neyle karşılaşacağınızı söylüyor Calvino. Fakat diğer yandan her satırda ve her sayfada sizi de kitabın içine çekiyor. Çünkü bu roman aslında ana kahramanı okurun kendisi olan ve yazarın okuru kurguyu yaratma sürecine dahil ettiği bir romandan bahsediyoruz.
Edebiyat tarihinin en önemli giriş cümlelerinden birine sahip bu kitap. Şimdi o cümleyi pek çok yerde paylaşıldı. Ben de burada sizinle paylaşmak istiyorum, okumak istiyorum. Roman şöyle başlıyor. Italo Calvino'nun Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcu adlı yeni romanını okumaya başlamak üzeresin. Rahatla, toparlan, zihnindeki bütün düşünceleri kov gitsin. Seni çevreleyen dünya bırak belirsizlik içinde yok oluversin. Kapıyı kapasan iyi olur. Öte yanda mutlaka çalışmakta olan bir televizyon vardır. Hemen seslen ötekilere. Hayır, televizyon seyretmek istemiyorum. Sesini yükseltmezsen duyamazlar seni. Kitap okuyorum, rahatsız edilmek istemiyorum. O gürültü arasında seni işitmemiş olabilirler. Daha yüksek sesle söyle, bağır hatta. Ben Italo Calvino'nun yeni romanını okumaya başlıyorum. Bunu söylemek istemiyorsan seni huzur içinde bırakmalarını umut edelim. Roman böyle başlıyor. Yaklaşık iki yüz elli sayfalık bu romanda bu tarzı devam ediyor yazarın. Yani okurla konuşarak devam ediyor. İlginçtir ki sayfalarda ilerlerken örneğin bir salondasınız, koltuğa uzanmış yatıyorsunuz. Sayfanın birinde Calvino bir anda sizin ne düşündüğünüzü söylüyor. Nasıl bir durumda olduğunuzu söylüyor. O satırlarla ilgili neler hissedebileceğinizi size söylüyor. Ve şaşırıyorsunuz. Gerçekten de kitabın bir parçası halinde ilerliyorsunuz romanın içinde. Calvino aslında bu romanında, bu bir roman ama okurluk üzerine, yazarlık üzerine, edebiyat üzerine, sözcükler üzerine, tüm bu sıfatların varoluş süreçleri üzerine e, düşüncelerini paylaşıyor. Ve bir anlamda e, size seslendiği için okur olarak kendinizi önemli hissediyorsunuz. Diğer yandan yazıyla, edebiyatla ilgili bir, bir kişiyseniz e, bu bir çeşit yazı atölyesine de dönüşüyor sizin için. E, yine buradan bir parça okumak istiyorum. E, kitabın e, çok bilinen, çok da etkileyici parçalarından bir tanesi. Yine okurunu e, okuma sürecine, kitapla ilişki içinde olduğu sürece dahil ediyor Calvino. Şöyle, her neyse uzun yıllardır kitap yayınlamayan Italo Calvino'nun yeni yapıtı, Bir Kış Gecesi Eğer Bir Yolcunun çıktığını gazetede okudun. Bir kitapçıya uğradın ve kitabı aldın. İyi yaptın. Daha kitapçının vitrininde aradığın yapıtın adı ilişti gözüne. Bu görsel izi sürerek tezgahların üstünden kaşlarını çatarak bakan, raflardan seni korkutmaya çalışan, okumadığın kitaplar kalabalığını yararak dükkanda ilerledin. Ama sen çekinmen gerekmediğini biliyorsun.
Okumana gerek olmayan kitaplar, okunmaktan başka amaçlar için yazılmış olan kitaplar, daha yazılmadan önce okunmuş kitaplar sınıfına dahil olduğu için kapağını açmaya gerek olmadan okumuş olduğun kitaplar silsilesinin hektarlarca uzandığını çok iyi biliyorsun. Böylece kalenin ilk surunu yarmanla yaşayacak başka hayatların olsaydı kesinlikle bunları da okurdun ama ne yazık ki ömrünün geri kalan günleri sayılı olduğu için okuyamayacağın kitapların neferleri üzerine saldırıyor diye devam ediyor bu şekilde. Şimdi kitabın e, iki farklı bölümü var. Calvino önce bir üst kurmaca kurmuş. Şöyle ki yazar olarak direkt size seslendiği bölümler var. Bunlar numaralandırılmış. on iki bölüm. Aralarda da on tane roman okuyoruz. O romana dair bir giriş yapıyor, numaralandırmış bir bölümde. Sonra o roman, anlattığı romanın içine sokuyor sizi. Şimdi bu romanlar da çok zor çünkü girdiğiniz bu roman hiç de alışık olduğunuz e, türde devam etmeyecek. Bunların hepsi yarıda kesiliyor. Çünkü Calvino burada okurluk ve yazarlık sürecinde çeşitli kuralları da irdeliyor. Örneğin bütünlüğe karşı, bütünlüğü parçalandığında bir romanın neler oluyor? Sonucu olmadığında bir roman ne, neler oluyor? Başlangıç, gelişme, sonu, sonuç ritüeline neden uyuyoruz? Yazar tanımlarını irdeliyor. Başarılı yazar, acı çeken yazar, azap çeken yazar, popüler yazar. Bunlar üzerinde duruyor. Ee, sizi bir romanın içine sokuyor. Tam heyecanla o romanı okuyorsunuz. Öyle bir yerine geliyorsunuz ki pat kesiliyor. Numaralandırılmış bölüme geçiyorsunuz ve sizi bambaşka bir yere götürüyor. Ee, aslında Calvino bu kitapta bir şey anlatmaya çalışmamış. Anlatmaya çalıştığı evet, edebiyata dair, okurluk ve yazarlık süreçlerine dair bir şeyler ama kendi sınırlarını ve okurun sınırlarını aşmayı hedefleyerek aslında gösterge bilimin bir formülünü uygulamış bu kitapta. Biz o formülün bize yansıyan cümlelerini ve sözcüklerini okuyoruz. Ve bunları anlamlandırmaya çalışıyoruz. Bununla uğraşırken dediğim gibi okuması çok zor ama Calvino'nun cümleleri nedeniyle aynı zamanda çok keyifli bir sürecin içerisinde ilerliyoruz. Şimdi bu noktada bu keyfi alabilmemizin en önemli nedeni bu kitabın çevirmeni Eren Yücesan Cendey.
E, kitap Türkiye'de yaklaşık otuz sene önce yayınlanmış. Çeşitli yayın evlerinden sonra şu anda Y K Y yayınlarından çıkıyor. E, buradan e, Eren Yücesan Cende'ye özellikle teşekkür ediyorum. Çevirmenler ve kitapların ikinci yazarları ve edebiyatın görünmez kahramanları. Bu kitaptan bu kadar e, keyifle bahsedebilmem, keyifle okumamın nedeni e, çevirmeni. O yüzden kendisine buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Anlamakta zorlansak da kitabı merakla, heyecanla ve keyifle okumaya devam ediyoruz. Bütün yarım kalmışlıklarıyla, bütün muallak yanlarıyla, bütün belirsizlikleriyle. Kitabın sonuna geldiğinizde en büyük hissiniz şu oluyor: hemen başa döneyim ve bu kitabı tekrar okuyayım. O yarım kalmışlıkları, belirsizlikleri acaba tekrar keşfedebilir miyim? Calvino'nun bir bulmaca gibi araya yerleştirdiği minik minik sırları bulabilir miyim hissine kapılıyorsunuz. Burada benim aklıma hemen Fethi Naci'nin şu sözü geldi. Ee, şöyle bir şey e, diyor: bir iyi bir romanın, iyi bir kitabın ölçütü, öznel ölçütü, okurda o kitabı yeniden okuma isteği yaratmasıdır demiş. Ee, bu anlamda da iyi bir roman. Calvino da zaten bu kitabın anlaşılması gibi bir derdi yok. Ve diyor ki kitabı anlamakla uğraşmayın. Sadece bu kitap için değil, başka kitaplar için de. Neden okuyorsunuz? Keyif almak için okuyorsunuz. Keyfinize göre devam edin. Eğer keyif almıyorsanız zaten bırakın. Keyif alıyorsanız bir şeyleri anlamak zorunda değilsiniz. Bir kitabın e, edebiyat otoriteleri, tar- otoriteleri tarafından konulmuş kurallarıyla yazılması gerekmiyor. O kitapta siz kendinize dair, yaşama dair, insana dair neler buluyorsanız bunları e, göreceksiniz. E, e, bunlardan keyif alacaksınız. E, önemli olan budur diyor. E, okurluğa ve yazarlığa dair çok güzel, e, çok güzel ifadeleri var Calvino'nun. Bir tanesi, bunlardan bir tanesi şu: evren birisi okuyorum, öyleyse o yazıyor dediği zaman kendini ifade edecektir diyor. Ee, bir diğer bölümde de şu konunun üzerinde durmuş Calvino, okumak yalnızlıktır demiş. Ben bu cümleyi okuduğumda, bu sayfaya geldiğimde bir durakladım ve şunu fark ettim. Evet, eylem olarak okumak bir yalnızlık. Ama kitap boyunca kendimi yalnız hissetmedim. Calvino ile sanki sohbet eder gibi sayfalarda ilerledim. Yani ben Calvino'nun dersine girmişim edebiyatla ilgili. O bana bir şeyler anlatıyor, roman örnekleri veriyor, onların üzerinden konuşuyor ve biz bayağı kendisiyle sohbet ediyoruz sanki. Merhaba Boncuk, ne yapıyorsun? Sen de mi Calvino'yu çok sevdin, geldin merakla buralara?
Dolayısıyla evet, okumak yalnızlıktır diyor Calvino ama ben de onun yazım tarzına cevap olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hayır, hiç de yalnız değilim. Calvino ile sohbet ediyorum şu anda. Ve bu videoda da aslında Calvino severlere e, Calvino'yu paylaşıyorum. Bu anlamda eylem olarak bir yalnızlık olabilir okumak ama aslında yalnızlığın tam karşıtı olarak da düşünülebilir. Verdiğimiz emeğe değecek kitaplardan bir tanesi, okuma emeğine. Çünkü Calvino aslında bu kitapta biraz da okurunu zorlamak istiyor, bir bedel ödetmek istiyor okunması için. Çünkü kendisi e, ve tüm yazarların büyük bir kısmı aslında e, bu süreçleri çok sancılı biçimde yaşıyorlar. Yani bir kitap bizim elimize ulaşana kadar yazarın süreci öyle hiç de kolay bir süreç değil. Ben hiçbir yazarın zannetmiyorum ki oturduğunda e, rahat rahat hiçbir sıkıntı çekmeden kelimeleri döktürdüğünü. Çok sancılı bir sürecin içinden geçiyorlar. Calvino da bence okurunu bu sürecin içine dahil ediyor, yazarını anlamasını istiyor. Aynı zamanda da o da bir okur olarak da okurluğunu okurlarıyla paylaşıyor. Ne kedisiz, ne kitapsız, ne şiirsiz kalın. Hoşça kalın.